Önce, önce hepinizi ilgilendiren hususlardan başlayarak. Siz bizden Türk Hava Yolları'nda aile indirimi talep etmiştiniz, öyle mi? Biz de size buraya gelip üç Mayıs'ta Türk Hava Yolları aile ile seyahat edenlere indirim yapacak demiştik, öyle mi? Bakın şimdi söylüyorum. Türk Hava Yolları'nın iki ile dokuz kişi arası, yani karı koca seyahat ediyorsa, yanında da bereketli bir aile olup da yedi çocuğu dahi varsa, dokuz kişilik aileye yüzde yirmi indirim uygulaması başladı. Bugünden itibaren bilet satışları başladı. bir Kasım'dan itibaren de uygulama başlayacak. Yani şimdiden o günler için bilet alanlara indirim yapılmaya başlandı. Allah hayırlı mübarek etsin. Ailelerimizin Türkiye'ye dönüş yolculuğu da bu küçük ikram bizden ediyorsun. Türk Hava Yolları'na da aynı zamanda özel bir şirket olması hasebiyle de teşekkür ediyorum. Bizden giden sizin bu talebinizle ilgili ricayı kabul ettiler. Yine çok sık talep edilen bir husus vardı. Yurt dışından getirdiğiniz araçlara Türkiye'de kalış süresini iki yıla çıkarılması. Gerekli düzenlemeleri yaptık. Artık yurt dışından Türkiye'ye araba, araç getirenlerin kalış süreleri iki yıla çıktı. Hayırlı mübarek olsun. Bakın çıkacak demiyorum, çıktı. Yine bir talebiniz vardı. Yurt dışından gelişlerde mobil cihazlara, telefonların Türkiye'de kalış süreleri de iki misli artsın, iki katına, dört katına çıkardık. Bir ay değil, dört aya da çıktı ve mevzuat düzenlemeleri tamamlandı. Hayırlı mübarek olsun. Bir iki işlem vardı, onu da en kısa zamanda tamamlayacaklar ama prensip olarak tamamlandı. Yine burada size hitap etmiş ve demiştim ki yurt dışında okuyan gençlerimiz, o aziz gençlerimiz, okumaları esnasında burs ihtiyacı hissettiklerinde lisansa beş yüz, yüksek lisansa yedi yüz elli, doktoraya bin, doktora sonrası için bin iki yüz elli lira avro burs vereceğiz. Hepsini başlattık. Bir tek lisans öğrencileri vardı, onu da başlatıyoruz. Allah hayırlı eylesin. Gençlere öyle hitap podyumlarda olmaz. Gençlerin dertleriyle dertlenerek olur. Bütün gençlerimizin alınlarından öpüyorum, bağrımıza basıyoruz.
Gençler demişken, gençlik köprülerini yaygınlaştıracağız diye burada söz vermiştim. Bugün de başkonsoloslar toplantısında arkadaşlarıma talimat verdim. Yaygınlaştırılarak devam ediyor. Ama daha iddialı bir hedef ortaya koydum. Dedim ki Avrupa'da yurt dışında tek bir Türk genci kalmayacak ki hayatı boyu bir kez Türkiye'ye gelmemiş ve bizim tarafımızdan ağırlanmamış olsun. Bütün gençlerimizi mutlaka Türkiye'ye götüreceğiz. Yine aynı bağlamda özellikle de Türkçemizin yaygın olarak kullanılması, dilimizin korunması için bütün Avrupa çapında Almanya merkez olmak üzere anaokulu ve kreş açma müjdesini de şimdiden size veriyorum. Bu da ayrı bir müjde. Her yerde anaokulu açacağız, kreş açacağız, dilimizi yaşatacağız. Kadınlarımızla ilgili o zaman bir müjde olarak söylemiştim. Şimdi uygulama başladı. Ne demiştik? Kadınlarımız ilk doğumda üç yüz lira, çeyrek altın, ikinci doğumda dört yüz lira, üçüncü çocukta altı yüz lira alacak demiştik. Alacak demiştik. Şimdi diyorum ki alıyorlar, aldılar inşallah. Bakınız şu ana kadar dün akşamki rakamı söylüyorum. Tabii bizim memleket bereketli, bu arada sayı artmıştır. Dün akşam itibariyle iki yüz altmış üç bin sekiz yüz kırk beş hanım kardeşimize bu ödemeler yapıldı. Biz bir işi yapacağız dedik mi? İnşallah deriz ve sonunda Allah'ın e, takdiriyle yerine getiririz. Şimdi bir talep bugün bana ulaştırıldı. Dediler ki bu doğum hediyeleri Almanya'daki banka hesaplarına yatırılsa, Türkiye'ye yatırılıyor yurt dışında. Bununla ilgili de düzenleme için talimat vereceğim inşallah. Neredeyseniz orada devletimizin bu doğum hediyesi elinize ulaşacak. Yine kanuni düzenlemeyi yaptık. Evlatlarınızı evlendirmek için açtığınız her hesapta biriken tasarrufunuz için şimdi artık yüzde yirmi devlet katkısı teminat altına alındı. Yüzde yirmi yaptığınız her tasarrufun yüz bin avro tasarruf yaptıysanız bir evlilik için ya da on bin avro ise iki bin avro, yüz bin ise yirmi bin avro size devlet tarafından verilecek.